Canlı yayınımız başladı. Bugün ne yapacağız? Daha önce sizlere söz verdiğim gibi ıspanaklı börek yapacağız. Hemen başlayalım hamurumuzu yoğurmaya. <coughs> Boğazımdan da durabilirsek. Yavaş yavaş hamurumuzu hazırlamaya başlayalım. Ispanaklı börek hamurunu. Ispanaklarımız burada bir kilo, henüz ayıklamadım. Onları hamuru yoğurduktan sonra ayıklayacağım. Çünkü hamurun biraz dinlenmesi lazım. Hemen başlıyorum hamuru yoğurmaya. Evet, ıspanaklı börek için bize ne gerekli? Sadece su, tuz ve un gerekli hamuru için. Başka bir şey gerek yok kızlar. Şöyle bakın, kabım burada. Şimdi istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Şöyle bir buçuk bardaktan yapacağım. Çok olmasın. Fazla olsun istemiyorum. Çünkü fazla yenmiyor bizde. Birazcık şimdi üzerine tuzunu ilave ediyorum. Şöyle göz ayarı bakın. Yani herkes kendi göz ayarına göre ayarlasın. <clears throat> Tuzunu da koyduk. Şimdi ununu vereceğiz. Ama şöyle unumuz burada. Hemen poşetlere hazırladım. Evde olan unlarımı. Şimdi ununu ilave edeceğim. Şöyle tuzu bir karıştıralım elimizle, hafif erisin. Göz ayarı tuz attık. Ne kadar tuz attık? Tahminen e, bir tatlı kaşığı vardır yoktur. İşte herkes kendi gözünün ayarına göre ayarlasın. Tuzunu verdik. Karıştırdık. Şimdi ununu döküyoruz. Elimizle karıştırarak unumuzu, hamurumuzu hazırlıyoruz. Evet, bugün el açması ıspanaklı börek yapacağız. Bunu da bilmeyenler öğrensin. Püf noktalarıyla birlikte yavaş yavaş göstereceğim. Bakalım, başladık hayırlısına. İçimizden Bismillah'ımızı dedik ve başladık. Kolay gelsin işimize diyelim. Bir buçuk bardak su ile yoğuruyorum. Çok fazla yapmak istemiyorum. Birazcık yapacağım. Bu bize yeterli. Ama dersiniz ki biz daha çok yapmak istiyoruz. O zaman iki bardak su dökün. iki bardak sudan yapın. Şimdi hamurumuzu güzelce yoğuralım. <clears throat> Hemen unumuzdan kepçemizle döküyoruz. Yavaş yavaş.
<coughs> Evet, canlı yayınıma gelenler hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Canlı yayınımızda canlı canlı börek yapacağız. Bakalım hamurdan başladık, hayırlısında. Şimdi hamurun dinlenmesi lazım kızlar. Yani hemen böylece olmuyor bu. İlk önce güzelce hamuru yoğuracağız. Daha sonra e, yuvarlayıp keseceğiz. Ufak ufak açacağız. Ama önce güzel bir yoğurmamız lazım. Bakın kabımızda kalan hamur parçalarının tamamını, elimize yapışanları ellerimizde temiz yıkayıp öyle oturduk kızlar. Hiç merak etmeyin. Tertemiz. Bakın tüm hamurları hiçbir şekilde ziyan etmenize gerek yok. Güzelce yoğuruyoruz. Zaten elinize yapışmamaya başladıysa hamurunuz un ölçüsü yeterlidir. Şöyle güzel bir yoğuralım bakalım. <clears throat> Bir buçuk bardak sudan e, yoğuruyorum. Yeterli. Çok fazla olsun istemiyorum. Dersiniz ki ben daha çok koca koca tepsilerde yapacağım. O zaman iki bardak, üç bardağı da çıkarabilirsiniz. Ve aleykümselam Zehra, hoş geldin, sefalar getirdin. Canlı canlı börek yapacağız. Tabii bu bir, bir bölümde çekmeyeceğim. Çünkü ıspanakları henüz ayıklamadım. Ispanakları ayıklayacağım. Bunlar da o aşamada dinlenecek. Bilmiyorum yani ayıklayıp yıkamam lazım onları. beş su nereden baksanız. E, o aşamada canlı yayını kapatabilirim. Daha sonra bir yarım saat sonra tekrar açarız. Yine devam ederiz kızlar. Tamam. Yani iki bölümde olacak gibi duruyor. Bir bölümde yapamayacağız. Çünkü bu hamurun biliyorsunuz açılması için dinlenmesi lazım. Hemen bunu elde açamayız. Şimdi güzel bir bakın. Şu anda un ölçüsü yeterli. Kabımızda hiçbir hamur parçası kalmasın, ziyan olmasın. Bakın şöyle toparlaya toparlaya elimizdekilerini de aldık. Bakın bu şekilde.
Şöyle gösterelim. İşte hamurumuz hazır oldu. <laughs> Gördünüz mü? Evet, yeni gelenler hepiniz canlı yayınıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Tabii ki de boş gelmiyorsunuz. Elinizde hediyenizle geliyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Hemen yukarıda üç noktadan canlı yayınımıza beğeni atıyorsunuz. Bu sayede canlı yayınımız birçok kişiye ulaşmış oluyor. Hemen şimdi soframızı da buraya koymuştum. Biliyorsunuz çok canlı yayınlarda kaçırmak istemediğim için hemen hemen tüm malzemeleri yan cihazıma koy koyu veriyorum. Hop. Şöyle bakalım soframızı da ayaklarını açalım. Hop. Şöyle açacağız şimdi. Evet. Gökhan, ee, hoş geldin canlı yayınımıza. Aleykümselam. Sebahat, hoş geldin sen de. Canlı canlı diyor. <coughs> Kızlar hala öksürüğüm gitmedi. Bir türlü şu öksürüğü geçiremiyorum ya. Durup durup gıcık yapıyor. Öyle biraz da şimdi sofranın üstünde şöyle yoğura yoğura bu hamuru <coughs> özleştiriyoruz. Sabah erkenden başladık <coughs> börek yapmaya. <laughs> Derler ya garga bokunu yemedi. <coughs> Biz de o hesap oturduk boğazımıza hazırlık yapmaya. Evet, fırında pişecek tabii ki de. Elle açacağız. Şimdi bu hamuru şöyle bakın özleşmesi için güzel bir yuvarlıyorum. Bak elimize hiçbir şekilde yapışmıyor. Bu şekilde hamuru özleştiriyoruz kızlar bak. Bunu unutmayın. Hemencecik karıştırıp da <laughs> günaydınlar Fatma, hoş geldin. <clears throat> Hoş geldiniz hepiniz. Abiniz hasta ablacığım ya. Yatıyor şu anda içeride. Dün gittik. Yine hastanedeydik demiştim size. Tabii devamlı takipçilerim biliyor. Artık içimden geçeni sizlere, evimde olanları anlatıyorum. Gizli saklımız yok. Doktora yine gittik. P E T çekimi vardı. Biliyorsunuz P E T çekimi kanser tarama çekimi. Hani ona gittik. Pazartesi günü de ışın tedavisine başlayacağız. Artık haftada beş gün gidilirmiş. Bir ay devamlı hafta içi. İşte öyle devam edeceğiz inşallah. Allah'ın izniyle bilmiyorum. Yani yapabildiğimiz kadar tedavisini ettirmeye çalışacağız diyelim.
Evet, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Şu anda yüz otuz bir kişideyiz. Buyurun gelin, çıkın, çıkın, gelin kızlar. Biliyorsunuz canlı yayında en güzel tarifleri ben veriyorum. <laughs> Biraz kendimi methedeyim değil mi? <laughs> Evet. Şöyle bakın, yani biraz kocaman yapacağım. Çok küçücük yapmayacağım hamurları. İki tane yapayım. Şöyle. Hı. Bakın biraz kocaman kocaman açacağım ben bunları. Dediğim gibi küçük <coughs> bir tepsiye yaparım. Bunu Mehmet abiniz pek sevmiyor. Nedense biraz ben seviyorum. Çocuk yer. Bir de sizlere göstermek için yapmak istedim. Şöyle bakın şimdi yuvarladık. Şöyle bakın hazır. Bir tanesi. <coughs> Ay. Sağ ol. Amin. Amin. Sağ ol Fatmacığım. Evet. Bakın şöyle elimizle toparladık. Yöntemini de gösteriyorum işte tam karşınızda. Şöyle biraz daha çekilebiliriz. Şimdi hemen oklavamızı alıyoruz. Bunları tabak büyüklüğünde açacağız. Yani şöyle şu kadar açacağız. Şimdi hamuru önce yapmamın sebebi dinlensin. Güzel güzel dinlensin ki ben ıspanakları ayıklayıp temizleyip hazırlayana kadar bunlar böyle yumuşacık salsın kendini. Hemen açamazsınız bunu. Biraz dinlendirmeniz lazım. Daha sonra da açacağız. Bakın şimdi şöyle açtık. Tabak büyüklüğünde yeterli. Bakın şu şekilde bir tanesini açtım. Hemen buraya koyuyorum. Şimdi bir diğerini açalım. Şöyle unumuz burada. İkinciyi de açıyorum. Evet, canlı yayınımız canlı canlı devam ediyor. Evet arkadaşlar, yukarıda üç noktadan beğeni atmayı unutmayın. Canlı yayınlarımıza ne kadar çok beğeni atarsanız, yorum yazarsanız, sohbet bölümüne yazarsanız canlı yayınlarımız birçok kişiye ulaşır. E, bu sayede bu güzel tariflerden de bilmeyenler de faydalanmış olur tabii ki de. Değil mi?
Herkes öğrensin. Gizli saklı hiçbir şey yok bu dünyada. Öbür dünyaya götürmeyeceğiz bildiklerimizi. Öğretelim ki geriden yetişen nesiller e, onlar da yapmayı öğrensin. Anasının karnında öğrenmiyor herkes. Bir şekilde bir yerlerden öğreniyor. Evet, gördüğünüz gibi ikinciyi de yine tabak büyüklüğünde <coughs> açtık. Ah benim bu öksürük. Ah benim bu öksürük. Şöyle gösterelim. Bakın iki tane yufkamızı açtık. Şimdi hemen yağımı ben buraya hazırladım. Niye kaçınmayayım diye işte bak. Ne kadar düşünceliyim. Sıvı yağım burada. Şimdi üzerine biraz sıvı yağ dökeceğiz. Şöyle bak. Bak bu sıvı yağ. Bildiğiniz ayçiçek yağı. Başka yağ değil. Ben genelde kullandığım ayçiçek yağıdır. Ucuz olduğu için diyelim. Değil mi? Yani zeytinyağına ulaşamıyoruz yani. Gönül ister zeytinyağı kullanalım ama biliyorsunuz aşırı pahalı. İmkanı yok almamız. Bakın şimdi güzel bir yağladık. Şöyle bolcana yağlayacağız ki. Heh. Şimdi iki tane yufkadan sizlere göstereceğim. E, hamurlarımı yağladım. Şimdi bunların bu şekilde dinlenmesi lazım. Ne kadar? E ben şimdi ne yapacağım? Ispanaklarımı temizleyeceğim. Onlar da dinlensin bu arada. Hem laflayalım hem de işimizi yapalım. Evet, canlı yayınımız canlı canlı devam ediyor. Şöyle ne yapak? Ben şimdi ıspanakları temizleyeceğim de hangi birini göstereyim size diye baktım. Şöyle, neyse bunu buradan yine almasak olur. Bir kenarda temizleyelim. Şöyle yapalım. Heh, tamam. Bacaklar kıvrılmasın. Şimdi tenceremi alıyorum ve ıspanaklarımı hazırlamaya geçiyorum. Bunlar dediğim gibi dinlensin. Şöyle bir torba ıspanak var. Yani bir kilo ıspanak. Ben bunu temizleyeceğim de hani hepsini koymayabilirim. Duruma göre ne kadar giderse o kadar koyacağım. E, kalanları da yemek olarak değerlendireceğim. Olur değil mi? Olur. Ispanaklarımızı ne zaman aldık? Çarşamba günü aldık. Yıkanmışlar. Zaten yıkayıp da pazara getirmişler. Biz de ne yapıyoruz? Tabii ki de tekrar yıkayacağım ben bunları. Böyle kalmayacak. Hemen şöyle ufak ufak, benim ufağım bu kadar işte. <laughs> Doğruyorum.
Yani çamurlu değil. Yıkanıp da gelmiş pazara bak. Çamur yok. Daha güzeldi bunlar da. Tabii çarşamba, perşembe, cuma. Bugün cumartesi. E, iki günde biraz buruşmuş. <laughs> Olsun, yine de olur. Buruşuk olsun. No problem. Ama bak sarı yaprak falan yok. Hemen köklerini alıyoruz. Şöyle kök kısımlarını ve doğramaya devam ediyoruz. <coughs> Öksürük, öksürük beni öldür <coughs> öldüreceksin ya sen. Geçmedin gitti. Ve bal falan yiyeyim arada böyle limon, e, karabiber karıştırıp da yine de geçmiyor. Evet sevgili dostlarım, canlı yayınıma hoş geldiniz. Tabii ki de eli boş gelmiyorsunuz. Hemen köşeden üç noktadan canlı yayınımıza beğeni atıyorsunuz. Güzel güzel bir ıspanaklı börek tarifi veriyorum. Daha önce söyledim size tabii ki de. iki gün önceki canlı yayınımızda söyledim. Börek yapacağız. Hazır olun per, e, cumartesi günü diye. Evet. Şimdi diğer telefonu açayım bakalım. Yani yorumlarınızı göremiyorum. Bilmiyorum, yazmıyorsunuz. Ya da karşıdan şu anda yorumlarda bir hareketlenme yok. Bakalım. Evet, bak. Aa, sesini kısayım. Evet, şu anda tabii ki de kaymış ama orada göstermiyor. Sema Ertosun kolay gelsin bacım demiş. Sağ olasın Semacığım. Sağ olasın. Evet, canlı yayınımız canlı canlı devam ediyor. Ispanaklı börek yapıyoruz. Çok yakında bir tarif daha gelecek. Yine bir turşu tarifi, yine bir kış turşusu tarifi vereceğim sizlere kızlar. Hazırda bekleyin. Çok şifalı, güzel bir turşu tarifi. Bugün videoyu çekebilirsem yarın atabilirim. <clears throat> Kısmet.
Bakın şu şekilde kökünü, sapını hepsini koyuyorum. Çok körpe ıspanaklar. Çok güzeller. Tabii ki de. <laughs> Anneni aldı mı? Çalış diye. <laughs> Eh, Eylül, e, anneler ne yaparsa doğru yapar. Boş ver kızım. Çalış çalış. Derslerine çalış. Anneler ön sezgileri her zaman doğru çıkar kızlar. Annelerinizi dinleyin. <coughs> Evet, canlı yayınımız devam ediyor. Almasına değdi yani. Oo, süper. Aferin Eylül. Aferin kızım sana ya. Allah. Kendi evladım gibi başarılı olduğuna sevindim. Çok güzel. Okuyun çocuklar. Okuyun, araştırın, öğrenin. Hayatınızda hiçbir şeye ilgisi olmayan, sadece elinde telefona bakarak boş boş zaman geçirmeyin. Okuyun, araştırın, öğrenin, çalışın. Bilgilerinizi pekiştirin. Abiniz hasta ablacığım ya. Vallahi. Şu anda yatıyor. Gece uykusu yok. Gece uyku uyumuyor. Çok aşırı derecede kafasına takıyor. Gece hiç doğru düzgün uyku uyumuyor. Yatıyor. beş on dakika sinip hop fırlayıp kalkıyor. Geziyor içerilerde. Tekrar yatıyor. Doğru düzgün uyku uyumuyor kızlar. Hastalığından herhalde aşırı takıyor. Psikiyatri hapları kullanıyor ama hiç bana mısın da demiyor. Fayda etmiyor yani. Evet, canlı yayınımız devam ediyor kızlar. Şu anda hem laflıyorum hem de sizlerle şu ıspanakları doğrayalım. Bu arada da yufkalar güzelce bir salsınlar kendilerini.
Ne oldu? Sen şimdi çıkacaksın da nasıl çıkacaksın? Ben yolları kapattım burada. Tuvalete mi gideceksin? Nereden geçeceksin? Benim arkamdan geçebilir misin şuradan? Oradan geçemezsin. Sandalye var orada. Şuradan geç geç.
Ya.
Tamam geç geç. Evet. Hadi bakalım yavaşça geç. <clears throat> Tamam hadi git. Evet, hepiniz hoş geldiniz canlı yayınıma. Canlı canlı ıspanaklı börek yapıyoruz. Bakın ıspanaklarımızı temizliyoruz şu anda. Hamurumuzu yoğurduk. Ne kadar zamanda? Bakın yirmi iki dakikada ben hamuru on dakika <laughs> oldu yoğuralı yani. Ispanakları doğrama aşaması devam ediyor. O da çok fazla uzun sürmez. Daha sonra yıkayacağım. Daha sonra da bakalım, e, hamurlar saldıysa kendilerini açma işlemine geçeceğiz. Tabii ki de. Sağ olasın. Revasiye hoş geldin. Ispanaklı börek yapıyoruz. Şu anda ıspanaklarımızı doğruyoruz. Yine bir canlı yayınla karşınızdayız. Canlı yayınımız arada böyle sürprizlerle devam edecek. Arada bir açacağız. Arada bir açamayacağız. Belki günlerce açamayacağız. Ama bilin ki canlı yayın açamıyorsam, video paylaşamıyorsam ablanızın işi var kızlar. Yoksa sizleri bırakmam. Bir şekilde atarım ama açamıyorsam bilin ki bir sorun var ablanızda. Atamıyor. Anlayış gösterin. Bu arada videolarımı da izleyerek bol bol beğeniler, yorumlar atarak destek olabilirsiniz. Kanalımız bu sayede geri kalmaz. Eğer video atamıyorsam biraz geriliyor kanalımız ya. Yavaşlıyor kızlar. Algoritma sen atmıyorsun video diyor. Senin diye durdururum diyor. Ama bilmiyor ki işimiz var yani. Hastamız var değil mi? Tamam canım Eylülcüğüm. Allah razı olsun. Çok büyük destekçimsin sen zaten benim. Sürekli geliyorsun. Sağ olasın ablacığım bakalım.
<laughs> Herkesin derdi beni gerdi. Buyur canım bakalım sen de. Sen de al bakalım, gidebilirsin şimdi. Şuradan yavaşça geçebilirsin yine. Ben sana yol açacağım. <clears throat> Hadi bakalım. Evet, ıspanakları bayağı azalttım. Şöyle çok az bir şey kaldı. Ee, bir on dakika içinde sanırsam temizleme işimi bitireceğim. Evet, bu arada videolarımı sonradan izleyen arkadaşlar videoların çok uzun olduğunu söylüyor. Canlı yayın videoları normalde bu kadar hızlı olur kızlar. Yani normal video atsam tabii ki de bazı bölümlerini keserim, biçerim, hızlandırırım ve on on iki dakikada bir e, tarifi bitiririz. Ama bu canlı yayın, canlı yayının neyini keseyim yani şimdi? Nasıl keseyim, nasıl biçeyim? Bunu da açmamızın sebebi sizlerle laflamak, dertleşmek, canlı canlı yaptığımız tarifleri göstermek, hile hurda yapmadığımızı göstermek. <laughs> Aynen. Evet. Yanımdaki telefondan da bakıyorum tabii ki de sizin yorumlarınıza. <laughs> E, tableti kapatıp ödevi nasıl yapacağız? Ödevlerin biraz da tabletten değil mi kızlar yani? Değil mi? Oraya bakmadan e, oradan vermiyor mu hocalarınız dersleri? <laughs> Hadi bakalım Eylül'cüğüm. Görüşmek üzere. Güle güle ablacığım. Hadi devam et sen. Annene kızma. Anneler ne söylerse doğru söyler. Sen devam et derslerini çalışmaya. Ablam burada arada videolarını anan görmeden <laughs> izle. Tamam mı? <laughs> O görmeden hemen beğeni, yorum. Hadi bakalım. <laughs> Annen uyurken al tabletini usulla çıkın. <laughs> Tamam mı? Yorumları, beğenileri tık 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 at. Bitirdim ki az bir şey kaldı. Vallahi ayıkladım. Bay bay. Hadi canım, güle güle. Hadi. Hadi bak şimdi. İşimiz şaka. Oh, çok güzel ayıkladım be.
Evet. Ne kaldı demişler. Bitti. Oh, bitti vallahi. Kız bitirdim ya. Bitirdim. Aferin bana. Ne hamaratım, ne hamaratım. Evet, şu anda yirmi sekiz dakikada ıspanaklarımı doğradım. Ee, hamurlarımı açtım. Şöyle bir kontrol edelim bakalım. Daha bunun dinlenmesi lazım kızlar. Evet, şimdilik canlı yayınımı kapatacağım kızlar. Ne yapacağım? Görmüş olduğunuz ıspanaklar şimdi bol suda yıkayacağım. dört beş kez çeşmenin başına gitmem lazım. Ya bahçedeki çeşmede yıkayacağım ya da mutfakta, ama bahçedekini de yıkayayım ki her yeri göl olmasın. Güzelce yıkayacağım. E, bu hamurlar biraz daha dinlenmesi lazım. Hemen açılmayacak. Çünkü bunlar şöyle açtığım zaman hop <laughs> açılması lazım. Haliyle hamurların dinlenmesi lazım. Canlı yayınımızı kapatalım. Yarım saat oldu. O yarım saatte canlı yayınımızı kapatalım. İkinci aşamaya yarım saat sonra geçeriz. Güzel bunu yıkarız. O da açma aşamasına geldiği zaman yarım saat sonra böreğimizin ikinci aşamasına geçeriz. Tamam. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyeyim ve kapatalım canlı yayınımızı. Ben yuf, e, ıspanaklarımı güzel temizleyeyim, hazırlayayım, tepsimi hazırlayayım. Buraya bir çarşaf sereyim. Onun üzerinde de yufkaları hep birlikte açarız. Bu arada da siz de canlı canlı yufka açımını görmüş olursunuz. Tamam. Hadi bakalım. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Yarım saat sonra, tamam. Yarım saat sonra yine devam ederiz. Hemen ben yerimden kalkayım. Hop. <laughs> Kapatalım. Devam ederiz. Bu sefer böyle. Evet.